Emin ol çok sıkışım abi. Bir dakika. <laughs> Hoş geldin Kemal.
Hoş bulduk.
Geç otur.
Merhaba.
Abicim sana ayıp oldu. <laughs> Sen en iyisi yarın gel de bir şeyler yapalım ha.
Yarın boş dönmem arkadaş.
Kusura bakma ne olur. Hatta çarşambaya gel, tamam mı?
Çarşamba marşamba anlamam.
Hı.
İşler nasıl abi?
Ne olsun be Kemal. Gördüğün gibi işte. Gün günden beter. Sen ne yaptın?
Babamı razı etmek zor oldu. Anca gelebildim. Sonra hemen atölye açmak istiyorum abi. Bana bir yer bulabilir miyiz?
Acele etme. Öyle hemen atölye açılmaz. Önce piyasayı kavra biraz, değil mi ya? Hem şart mı be oğlum?
Şart. Ömür boyu el kapısında işçilik edilmez.
Öyle olsun. O zaman sen uygun bir yer buluncaya kadar Barbet'in yanında çalışmaya devam et gene.
Olur.
Hadi yanına git. Yürü.
Ayakkabı deyip geçme evladım. Onların da ruhu vardır. Yaptığını satılık bir mal gibi gördükçe bu zanaattan zevk alamazsın.
Ya ne yapacaktık baba? Sen aldın da ne oldu?
Senin aklın ermez. Sen nasıl biliyorsan öyle yap.
Öyle yapacağım ya.
Ha.
Ayakkabılarında ruhu varmış. Ey yavrum ey!
Sevdiğinin yüzünü okşar gibi sileceksin sayayı. Heykel yontar gibi çekeceksin kalıba. Hoş geldin evladım.
Hoş bulduk baba. Yanına geldim gene.
Hayırlı olsun.
Gönülden.
Aramayacak mısın?
Bilmiyorum. Çok kırgınım.
Boş ver, hadi gidip kafaları çekelim.
Ezandan beri çalışıyorum abi. Niye paramı vermiyorsun ya?
Kim dedi lan sana yak hadi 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 bas git be.
Paramı istiyorum Alman be.
Ömer! Ömer! Nereden çıktın böyle? Hoş geldin.
Babam gönderdi, işin oldu abi.
<laughs> Gel, gel içeri.
Kardeşim insan bu kadar sık boğaz edilmez ki ya.
Ne bağırıyorsun ya? Sadaka mı istiyoruz?
Param mı kaldı şimdiye kadar? Mağazadan para gelmiyor, ne yapayım?
Ben anlamam. Sattığım malı yerine koyamıyorum. Bu akşam parayı istiyorum.
Bu akşam olmaz, canımı mı alacaksın be?
Hay Allah belanı versin.
Allah senin belanı versin!
Otur. Aldırma. Olur böyle şeyler. Baba, Cengiz tıkandı galiba. Bana para geldi. İşini görsem ne dersin?
İstersen bir teklif et.
Sıkma canını usta.
Yok kardeşim, bu iş yürümeyecek.
Yo, öyle pes etmek yok. Bak, bana para geldi. İşini çözelim istersen ha.
Kendimiz köşeyi döndük, bir de seni batıralım ha.
Yok abi, mesele işin görülsün.
Ya bırak Allah aşkına, bir de sen üstüme varma.
Hadi Ömer. Baba, bizim delikanlıyı gezdireyim biraz.
İyi edersin.
İyi günler.
Güle güle.
İşte yeni hayatım bu okulda başlıyor. Göreyim sen aslanım. Anlatsana. Kasabadan ne haber?
Babam bu son yardımım dedi abi.
Gönülden haber var mı?
Geldi gitti.
Nasıl?
Tayin oldu.
Nereye?
Burada. Bir okulda. Sana selam söyledi, adresini bıraktı.
Uyuyalım artık.
Bizi yalnız bırakır mısın Nihal? Sağ ol.
Geldim. Gelmeden edemedim. İstanbul'dayım. Dinliyor musun beni?
Susalım.
Neden susuyorsun?
Şaşkınım. Çok bekledim. Demek geldin.
Ben şu anda tek bildiğim seni bulmuş olmam.
Neden geldin?
Bir kere daha sormaya. Benimle evlenir misin?
Galiba.
Evlendik. Mutlu musun?
İlk günkü gibi. Bir sigara versene.
Ne o? Sigaraya mı başladın?
<laughs> Canım istedi.
Gönül, ne dersin? Atölyeyi yürütebilecek miyiz?
Seni seviyorum.
<laughs>